Arkadaşlar, 19. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Present Perfect ile Simple Past Tense'i kıyaslayacağız. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü iki tense birbirine çok sık karıştırılıyor. Evet, şimdi biz dersimizde bunu dikkatli bir şekilde öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, ilk önce Present Perfect Tense ile başlayalım. Evet, Present Perfect Tense arkadaşlar, bitmiş bir olayın adı üzerinde present şimdiki zaman demektir. Perfect ise tamamlanmış, bitmiş bir eylem, olay demektir arkadaşlar. Ve bunun geçmişte başlayıp ne zaman başladığı bizi ilgilendirmeyen, sonucu şu anda bizi ilgilendiren eylemler için kullanıldığını söylemiştik. Bakalım örneğimize. I have made some coffee. Would you like some? Biraz kahve yaptım. Biraz ister misin? Diyor. Evet, burada bizi ilgilendiren kahveyi hazırlamış ve yapmış arkadaşlar. Ne zaman yaptığını bunu bizi ilgilendirmiyor bu. Şu anda kahve hazır. Bizi ilgilendiren bu arkadaşlar ve işte biz burada Present Perfect Tense'i kullanıyoruz. Evet, cümlelerimize bakalım. Kate is making some coffee. Evet, şu anda Kate kahve yapıyor. Present Continuous Tense kullandık. Kate has made some coffee. Artık bitirdi. Kate kahve yapmayı bitirdi ve kahve hazır. Kate has made some coffee demek arkadaşlar. O kahveyi hazırladı ve kahve şu anda hazır demek. Yani şimdiki zamandaki sonuç bizi ilgilendiriyor. Evet. Present Perfect Tense'i sonuçta şu andaki şimdiki zamandaki sonuca vurgu yapan eylemlerde Present Perfect Tense kullanıyoruz dedik. Bakalım. I have decided to quit my job. Quit bırakmak, decide karar vermek. Ben işimi bırakmaya karar verdim diyor. Evet, bizi ne zamanı ilgilendirmiyor, bizi sonucu ilgilendiriyor. Karar verdiğini, şu anda bunun geçerli olduğunu söylüyor. Cevap really, gerçekten mi? Why, neden? We have sold our car. Arabamızı sattık. Ne zaman kime sattık, kaçı sattık bizi ilgilendirmiyor. Şu anda arabamız yok. Now we take the bus every day. Şimdi her gün otobüse biniyoruz. They are having a party next week. Onlar gelecek hafta bir parti veriyorlar. But they haven't invited me. Ama beni davet etmediler.
I am looking for Amy. Amy'yi arıyorum. Have you seen her? Onu gördün mü? Evet arkadaşlar, bu yukarıdaki örneklerde simple past da kullanabiliriz. Yalnız şöyle bir burada nüans olacak. O da şu. Mesela I decided to quit my job derseniz bunu diyebilirsiniz ama akşam eve gelirsiniz. İşte o gün sizin ne zaman böyle bir karar verdiğiniz arkadaşlar, karşı taraf bu cümleyi söylediğiniz zaman karşı tarafın bunu anlaması gerekiyor. Böyle bir cümle kurabilmeniz için. Yoksa bu cümle arkadaşlar yanlış bir cümle olur. Yani aşikar bir şekilde sabah işe gitmişsiniz, akşam eve gelmişsiniz ve karınıza veya kocanıza bu cümleyi söyleyebilirsiniz. I decided to quit my job. Evet, bunun anlamı şu: bugün ben bu kararı verdim. Karşı taraf bunu anlıyor çünkü sabah işe gittiniz. Yani herhangi bir işi bırakmak söz konusu değildi. O halde şöyle toparlayalım. Eğer karşıdaki eylemin ne zaman olduğunu tahmin edebiliyorsa ve ne zaman oldu diye kafasında bir soru oluşmuyorsa arkadaşlar, simple past tense kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar present perfect tense her zaman kullanılabilir. Bu ayrıntıya hiç girmeden siz sonuca vurgu yapmak istediğiniz zaman arkadaşlar present perfect tense kullanın. Zamana vurgu yapmak isterseniz daha doğrusu ne zaman eylemin olduğunun altını çizmek isterseniz simple past tense kullanmalısınız. Evet. We say that something has changed. Evet, bir şeylerin değiştiğini, yani bir şeylerin daha öncesinden farklı olduğunu söylüyoruz arkadaşlar, Present perfect tense kullanırken. Her English has improved. Onun İngilizcesi gelişti. It's pretty good now. Şu anda oldukça iyi. Gördüğümüz gibi arkadaşlar şimdiki zamandaki sonuca vurgu yapıyoruz. The city has changed a lot. Şehir çok değişti. It is very different now. Şu anda çok farklı. Evet. Zamanın, eylemin ne zaman olduğunu söylerken Simple past tense kullanacağımızı söyledik. Present perfect zamanlarla birlikte kullanılmaz arkadaşlar. Zaman derken zaman noktasından bahsediyorum. Yoksa geçmiş zamanda başlayıp hala devam edenler için, eylemler için present perfect kullanacağımızı zaten öğrendik. Evet, bunlar nedir? Bitmiş zamanlar. Last year, geçen yıl, yesterday, dün. Bakalım sağ tarafa. Yesterday, last year, geçen yıl, 6 months ago, 6 ay önce, at 3 o'clock, in 2011 gibi. Bunlar arkadaşlar artık geçmişte kalmış zaman noktaları. Süreleri demiyorum, zaman noktaları. Eylem bu zamanda yapılmış ve bitmiş arkadaşlar. Bugünle hiçbir alakası yok. Evet, bakalım. They arrived yesterday. Onlar dün geldi. Burada bizi ilgilendiren onların gelme eyleminin dün olmuş olması arkadaşlar. Where were you on Sunday? Dikkat ediniz, burada da pazar günü benim için önemli. Pazar günü neredeydin? We didn't take a vacation last year. Geçen yıl tatil yapmadık. Did you go out last night? Dün gece dışarı çıktın mı? No, I stayed home. Bakın burada arkadaşlar dün gece diye soruldu bir kez. Aşağıdaki cevapta no, I stayed home dediniz. Last night demenize gerek yok. Çünkü zaten soruda last night var arkadaşlar. Burada present perfect de kullanılmaz. Simple past'ta cevap verdik. Zaten last night'ta soru gelmişti bize. William Shakespeare lived from 1564 to 1616. He was a writer. He wrote many plays and poems. Şimdi dikkat edelim. Özellikle hani şunu diyoruz ya arkadaşlar, simple past kullanmak için muhakkak bir zaman noktasına ihtiyacımız var geçmişte. Şimdi bakın, William Shakespeare 1564'ten 1616'ya kadar yaşamış. Burada bize zamanı verdi arkadaşlar. Daha sonra ikide bir bu zamanı tekrarlamasına gerek yok. Çünkü zaten siz artık olayın geçmiş zamanda olduğunu ve bittiğini biliyorsunuz. İkide bir her cümlede tarih vermesine, zaman vermesine gerek yok. Ama siz simple past tense kullanmaya devam edeceksiniz. Çünkü olay hep geçmişte olmuş. He was a writer, o bir yazardı. Birçok tiyatro oyunu ve şiir yazdı. He wrote many plays, plays tiyatro oyunu demek and poems şiir demek arkadaşlar.
Sonuç olarak arkadaşlar biz simple past tense'i when veya what time, yani ne zaman ve saat kaçta soruların cevabı olarak kullanıyoruz. When did you sell your car? Evet, bakın burada beni ilgilendiren ne zaman sattın arabanı? What time did Andy go out? Andy saat kaçta çıktı? Burada da yine saat kaç beni ilgilendiren sorduğum soru ve bu yüzden simple past tense kullanacağız. Evet, şimdi artık şey geçelim arkadaşlar. Present Perfect'te geçiyoruz. Present Perfect'te arkadaşlar soru cümlelerinde ve olumsuz cümlelerde yet. Yet arkadaşlar until now demek. Türkçe'ye henüz diye çeviriyoruz. Daha diye çeviriyoruz. Daha oldu mu, henüz oldu mu şeklinde. Ve cümlenin, yani olumsuz cümlelerin ve soru cümlelerinin present perfect'teki sonunda kullanıyoruz bunu. Şimdi daha iyi anlayacaksınız örneklerimizde. Does James know that you are going away? Senin gideceğini James biliyor mu? No, hayır. I haven't told him yet. Ona henüz söylemedim. Tell söylemek, him, yet henüz. Daha da diyebiliriz arkadaşlar. Ona daha söylemedim. Ona henüz söylemedim. Cümlemizin en sonunda dikkat edin, cümlemizde present perfect tense. Have Sarah and Nick arrived yet? Sarah ve Nick geldiler mi? Veya biz bunu genellikle Türkçe olumsuz soru olarak soruyoruz arkadaşlar. Sarah ve Nick daha gelmediler mi diye soruyoruz Türkçe'de. No, not yet. Henüz gelmediler. But they will be here soon. Ama kısa süre sonra burada olurlar. Has Nicole started her new job yet? Nicole yeni işine daha başlamadı mı? Evet arkadaşlar, dikkat ediniz. Soru normal bir soru cümlesi bu. Present Perfect'te yapılan. Ama ben bunu Türkçe arkadaşlar olumsuz soru olarak yöneltiyorum. Çünkü Türkçe'de böyle kullanımı daha uygun olduğu için. Nicole yeni işine daha başlamadı mı? No, she's starting next week. Hayır, önümüzdeki hafta başlıyor. Sylvia has bought a new dress, but she hasn't worn it yet. Sylvia yeni bir elbise aldı ama onu henüz giymedi.
Evet, yet de simple past tense'te kullanabiliriz. Genellikle Amerikalılar bunu tercih ediyor arkadaşlar. Did Nicole start her new job yet diye bir cümleyle karşılaşırsanız şaşırmayın artık arkadaşlar. Bazı diyelim gramer bilgisi kısıtlı olanlar bu şekilde yet'i kullanabiliyorlar. Mümkün mü? Mümkün arkadaşlar ama anlamsız çünkü henüz diyor. Çünkü olayın sonucu bizi ilgilendirdiği için burada simple past tense kullanmanın bir anlamı da yok. Ama böyle kullanımlar da var diyelim. Ve biz yine doğrusunu öğrenelim arkadaşlar. Evet, şimdi present perfect ve şuradaki kelimeleri kullanarak arkadaşlar cümleleri dolduracağız. Change, değişmek, değiştirmek. Decide, karar vermek. Finish, bitirmek. Fix, tamir etmek. Go up, yukarı çıkmak. Invite, davet etmek. Make, yapmak. See, görmek. Stop, durdurmak veya durmak. Evet, örneğimize bakalım. I've made some coffee. Would you like some? Kahve yaptım, biraz ister misin? The wedding is in June. Wedding düğün demek arkadaşlar. Nikah. Düğün Haziran ayında. Ve ne diyeceğiz? 50 kişi davet ettik. Davet etmek invited. We've invited 50 people. 50 kişi davet ettik. I can't find my glasses. Gözlüklerimi bulamıyorum. Onları bir yerlerde gördün mü diye soracağız. Have you seen them anywhere? Onları anywhere bir yerlerde gördün mü? The weather, hava değişti. It's colder now diyor. Şimdi daha soğuk hava. The weather has changed. Hava değişti. It's colder now. Şimdi daha soğuk. What are your plans? Planın nedir? What have you karar verdin yapmaya? Decided to do. What have you decided to do? Ne yapmaya karar verdin? Food prices Evet, arttı. Go up arkadaşlar. Çıktı, arttı demek. Yükseldi demek. Yiyecek fiyatları have, pardon, gone up a lot. Yiyecek fiyatları çok arttı. Everything is more expensive now. Şimdi her şey daha pahalı. Have you? Evet. The book you were reading arkadaşlar. Okuduğun kitabı, okumakta olduğun kitabı bitirdin mi diyeceğiz. Have you finished the book you were reading? There was a problem with the car. Arabada bir sorun vardı. But I've tamir ettim. Fixed it. It's okay now. Onu tamir ettim. Şimdi iyi. Normal. Evet. Yağmur yağmaksız diyor. We can go out now. Şu anda dışarı çıkabiliriz dediğine göre yağmur durmuş demek ki. It has, pardon ya, has olmadı. It stopped raining. It stopped raining. It has stopped raining. Yağmur durdu. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Evet. Cümlelerde de altı çizili yerler var. Bunlar doğru mu diyor. Eğer doğru değilse, gerekliyse diyor, düzeltiniz diyor. Where have you been on Sunday? Bu doğru değil arkadaşlar. Where were you on Sunday? Çünkü pazar günü sorduğuna göre geçmiş zamanda bir zaman noktası, simple past tense kullanmam gerekiyordu. Present perfect olmaz. I'm looking for Amy. Have you seen her? Evet, burada herhangi bir yanlışlık yok. Okay dedik. I washed all the clothes. Wash yıkamak. Bütün elbiseleri yıkadım. Everything is clean. Burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Present perfect. Okay. Vicky has bought some clothes yesterday. Evet, bu yesterday olduğu için dün birkaç elbise aldı. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Vicky bought diyeceğiz. Has bought olmaz. Some clothes yesterday. Yesterday yani dün kelimesiyle birlikte simple past tense kullanacağız. I have decided to try to learn Japanese. Japonca öğrenmeye karar verdim diyor. Herhangi bir sorun yok. Okey diyelim.
Last year. Last year dediğine göre geçen yıl I have decided diyemeyiz. Last year, geçen yıl I decided to learn, to try to learn Japanese. Japonca öğrenmeye karar verdim geçen yıl. The weather hasn't been good last weekend. Evet, bu da last weekend, geçen hafta sonu dediğine göre arkadaşlar bu da yanlış. Ne dememiz gerekiyor? The weather wasn't good last weekend. Steve's grandmother, Steve'in büyük annesi has died 6 months ago. Evet, ago yüzünden arkadaşlar yine present perfect kullanamam. Steve's grandmother died. Öldü 6 ay önce. Hop. Died 6 months ago. Evet, ago kelimesi birlikte önce anlamına gelen yine simple past kullanıyorduk. 7'ye bakalım. Last weekend ile simple past. Last year 6'da simple past. 5'te sıkıntı yok. Çünkü zaman noktası yok. 4'te yesterday yüzünden simple past kullanmak zorundayız. Ve 1'de de on Sunday, pazar günü ki geçen pazar olduğu aşikar. Pazar günü olduğunda da yine simple past kullanmak zorundayız arkadaşlar. Evet. Bu alıştırmamızda olumsuz cümleler yapacağız present perfect ve sonda da yet kullanacağız. Anlamı neydi arkadaşlar? Henüz daha bir şey yapılmamış. I am going out soon. Birkaç dakika önce. Now. Hala evde, dışarı çıkmamış. She hasn't gone out yet. O henüz dışarı çıkmadı. A few minutes ago insanlar trene biniyor. Şu anda hala insanlar trene biniyor. Tren henüz ayrılmadı platformdan. The train hasn't left yet. Henüz çıkmadı tren. Evet, birkaç dakika önce present is for me. Present hediye demek arkadaşlar. Bu hediye benim için. Şimdi evet, henüz açmamış. O henüz present'ı açmadı diyeceğiz. He hasn't opened it yet. O henüz hediyesini açmadı. Evet, film birkaç dakika önce bekliyorlar. Hala insanlar oturuyor. Henüz film başlamadı diyeceğiz. The movie hasn't started yet. Film henüz başlamadı. Evet, şimdi de present perfect'li ve yet'li soru cümleleri yazacağız. Hatırlayınız arkadaşlar, bunları olumsuz soru olarak Türkçe'ye çevireceğim. Siz de öyle öğreniniz. Your friend has a new job. Arkadaşınızın yeni bir işi var. Maybe she has started it. Bilmiyorsunuz. Belki de işe başladı. Maybe belki demek arkadaşlar. Maybe she has started it. You ask her. Ona ne sorarsınız? Have you started your new job yet? Henüz işe başlamadın mı? Your friend has some new neighbors. Arkadaşınızın yeni komşuları var. Neighbor komşu demek. Maybe he has met them. Belki de onlarla tanışmıştır. You ask him. Have you met them yet? Komşularınla daha tanışmadın mı? Your friend is going on a trip soon. Arkadaşınız yakında bir seyahate çıkacak. Maybe she has booked her flight. Belki de uçak rezervasyonu yapmıştır. Book arkadaşlar, buradaki gördüğünüz gibi rezervasyon yapmak demek. Fiil burada arkadaşlar, kitap anlamına gelmiyor biliyorsunuz. Her flight uçuş, yani uçak bileti rezervasyonu yaptırmıştır belki. Soralım. Have you booked your flight yet? Daha uçak bileti rezervasyonu yaptırmadın mı? Some people, bazı insanlar, siz değil tabii ki, are having a meeting at work. İşte toplantı yapıyorlar. Meeting toplantı, have a meeting toplantı yapmak, at work işte. Maybe the meeting has finished. Belki de toplantı bitmiştir. Evet, colleague iş arkadaşı demek arkadaşlar. Ona soruyorsunuz. Has the meeting finished yet? Daha toplantı bitmedi mi? Has the meeting finished yet? Daha toplantı bitmedi mi? Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona eriyor. Lütfen ödevlerimizi yapalım. Bir sonraki ders görüşmek üzere.